Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Serdar'la beraber yine çılgın şeyler yapacağız. Serdar, bugün ne yapıyoruz?
Bugün aslında daha önce de yaptığımız bu fil diş macunu dedikleri bir kimyasal reaksiyon var. Daha önce bunu yapmışlardı kanalda.
Yapmıştık. Ama biz daha iyisini.
Şimdi daha iyi ve daha büyük bir versiyonunu yapacağız. Bu aslında bir kimyasal reaksiyon. Hidrojen peroksit var. Oksijenli su da diyoruz buna biz.
Potasyum.
Potasyum iyodür var. Gıda boyası ve biraz bulaşık deterjanını bunun içinde karıştıracağız. Sonra ortaya böyle bir, ben buna fil kusmu diyorum Fırat'cığım.
Fil kusmu diyorsun.
Evet, fil kusmu bence buna çok yakışıyor.
Arkadaşlar denemeyin. Siz bunu kesinlikle denemeyin. Biz yapıyoruz şu an zaten.
Evet, aynen öyle. Şimdi şöyle yapıyoruz. Evet.
Şimdi kafamı bunun içine soksam nefes alabilir miyim bu oksijense Serdar?
Hayır. Tamam, şimdi içine biraz deterjan ekleyeceğim. Evet, deterjanı. Gıda boyasını ekleyeceğim. Kırmızı tercih ettim. Bakınız, gıda boyası.
O renk versin diye değil mi?
Evet.
Herhangi bir tepkimeye girmiyor yani bir şey yok.
Yok yok, o renk versin. Böyle bir daha güzel görünsün diye.
Tamamdır.
Şimdi bunu bir şeyle karıştıracağım.
O zaman hemen
Karıştırmam için gereken şey şu an burada yok. Karıştırma çubuğumuzu aldım. Şöyle bir karıştırıyorum güzelce Fırat'cığım. Şimdi bu potasyum iyodürden bir miktar bardağın içine koyacağım.
şimdi herhalde kapatmamız gerekiyor herhalde suratımızı.
Kapat istersen.
Potasyum iyidir mi? Potasyum iyidir.
Potasyum iyidir. İyidir, evet.
Ama iyidir mi?
Evet. Bunlar topak olmuştu. Ben şöyle biraz dağıttım. Şimdi bunu bunun içine dökünce böyle bir coşku olacak.
Ver coşkuyu başkan.
Fırat. Veriyorum.
Evet.
<laughs> Bakın.
Müthiş!
Bakın bu çok sıcak. Üzerine kağıt koydum, siz buradan görmüyorsunuz ama yanıyor şu anda.
Abo!
Fırat ne oldu ya?
Serdar ne yaptın abi?
Harbi işte fil kusmu diye ben buna derim Fırat. Boşuna fil kusmu demiyoruz buna.
<laughs> Ay, alerjik reaksiyon yaptı bende. Ne yaptı, bardağı mı eritiyor?
Gerçekten çok sıcak. Şimdi o bardağı yakacak mı bakalım. Çok, ya bir ısı var burada. Bayağı bir. Tabii bu maddeler birbiriyle şey yapınca, iç içe girince pamuk şekere benzedi, evet.
Şey gibi durdu ya. Neydi bu? Pamuk şekeri. Kimyasal pamuk şekeri.
Soğumuş mudur acaba lan?
Ben hiç... Abi elleme bak, elindeki de yapışkan zaten.
Sıcak. Ama o kadar da değil.
Sıcak mıdır demiş, sıcaktır demiş, almış gitmiş bunu. Ya çok merak ediyorum nasıl bir hissiyat o.
Köpük ya aslında. Bakın. Böyle elim yandı.
Vay Serdar, efsanesin ya. Harbiden iyi oldu ya.
Sen de öylesin kardeşim. Çok güzel yaptık fil şeyini.
Ellerime sağlık. O zaman ben Ohannes verdim ya. Ohannes'i verdik gitti. Bu arada arkadaşlar buraya da tıklayarak Melih'le iki tane uyduruk diyebileceğimiz sihirbazlık ürünü tanıttık. Buradan izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.